Osmangazi Belediyesi, ilçede vatandaşların doğayla iç içe vakit geçirebileceği modern park projelerini sürdürüyor. Demirtaş İsmet Kutlay Parkı ve Ovaakça Çeşmebaşı Parkı tamamlandığında bölge halkı yeni yeşil alanlara kavuşacak. Demirtaş Barbaros Mahallesi'nde yenilenen İsmet Kutlay Parkı, 1780 metrekarelik alanda modern bir tasarımla şekilleniyor. 1025 metrekare yeşil alan, 755 metrekare yürüyüş yolları ve oturma alanlarından oluşacak park, mahalle sakinlerinin yeni buluşma noktası olacak. Ovaakça Mahallesi'nde ise sıfırdan inşa edilen Çeşmebaşı Parkı'nda 1925 metrekarelik alanda muhtarlık binası, sağlık ocağı, çocuk oyun alanı ve 1460 metrekarelik geniş yeşil alan bulunacak. Osmangazi Belediyesi her iki parkın kısa sürede tamamlanarak halkın kullanımına açılacağını duyurdu.